AK Parti Manisa Milletvekili Selçuk ÖZDAĞ, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensupu onuruna
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sayın Vekilimi arz ediyorum.
Kenan Bey, basın olarak.
Ufuk Plaza'da yemek düzenledi.
Kenan Bey, Kenan Bey basın ilan kurumu müdürü olarak şöyle kısaca bir şeyler.
Yemeğe Manisa'da görev yapan muhabirler, köşe yazarları ve imtiyaz sahipleri katıldı. Yemeğe AK Parti İl Başkanı Murat Baybatur, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Berk Mersinli, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Halil Özkan, AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanı İsmail
İl Teşkilatım ve ilçe teşkilatım adına tekrar sizlere hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum efendim. Tekrar bayramınızı kutlarım.
İçerideki yedi yüz kişi alsın, genel yayın yönetmenleri alsın, patronlar alsın gibi.
Aydın, Basın İlan Kurumu Müdürü Kenan Tokgöz, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaç ve çok sayıda basın mensubu katıldı.
Ama biz istedik ki burada sarı basın kartı olan herkes alsın. Herkese bu hakları tanıyalım istedik ve tanıdık. Şimdi basın kanununda yeni değişiklikler yapacağız.
Tutuklanan gazetecilerle ilgili de konuşan Özdağ, tutuklanan gazetecilerimiz var diye bazı şikayetler alıyoruz.
Bazı şikayetler alıyoruz. İşte tutuklanan gazetecilerimiz var. Basın emekçisi oldukları için fikirlerinden mütevellit tutuklananlar diyelim.
Evet, basın emekçisi oldukları halde fikirlerinden dolayı tutuklananlar da mutlaka var ama bunların sayısı
Bunların sayıları oldukça az arkadaşlar. Ama genellikle ülkemizdeki
Diyorum.
oldukça az.
Sizlerle gerçekten yıllarca birlikte olduk.
Genellikle ülkemizde yaşanan tutuklamalar daha çok terörü teşvik, terörü övmek, terörü yaygınlaştırmak, terörü kutsamak.
Bizim kahrımızı çekiyorsunuz gece gündüz demeden, kar kış demeden, yağmur çamur demeden. Evet, haber almak adına bizimle birlikte birlikteliğiniz devam ediyor ve biz sizi yıllardır tanıyoruz, siz de bizi tanıyoruz.
Maalesef bu nedenle içeride olan gazeteciler var. Dünyanın hiç yerinde hiçbir ülke fikir hürriyetini darbe vuran terörist faaliyeti övenlere müsamaha göstermez.
Biz sizleri çok seviyoruz. Bu bayramı tekrar kutluyorum. Yıllarca birlikte olduk. Bizim kahrımızı çekiyorsunuz gece gündüz demeden, kar kış demeden, yağmur çamur demeden. Evet, haber almak adına bizimle birlikte birlikteliğiniz devam ediyor ve biz sizi yıllardır tanıyoruz, siz de bizi tanıyoruz. Biz sizleri çok seviyoruz. Bu bayramı tekrar kutluyorum ve il teşkilatım ve ilçe teşkilatım adına tekrar sizlere hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum efendim. Tekrar bayramınızı kutlarım.
Bugün bu güzel günü bir arada bizleri toplamak için Sayın Vekilim bizleri bir araya getirdi Selçuk Bey. Yanında değerli il başkanımız ve ilçe başkanımızla birlikte bu güzel günü, vekilimizin bu günümüzü yarınki programı dolayısıyla bir gün önceden kutlama nezaketini göstermesinden ve sizlerle bir arada olmasının bunu arzu etmesinden dolayı kendisine çok teşekkür ederim. İçimizden bir milletvekili olduğunu da burada hatırlatmak isterim. Uzun süre bu mesleğe emek vermiş ve aynı zamanda da İzmir'de daha önceki görevini biliyorsunuz. Efendim hepinize ben de hoş geldin diyorum. Bugünkü bu yemekte en güzel sözleri, en güzel değerlendirmeleri yapmak üzere Sayın değerli Vekilim Selçuk Bey'e sizlere sözü.
Ben Murat Başkanıma takdim ediyorum.
Sayın Vekilim, değerli başkanlarımız, kıymetli basın çalışanlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Tabii bugün, yarın esasında basın çalışanlarının bayramı olması hasebiyle yarın böyle güzel bir programımız olacaktı. Sayın Milletvekilimiz çok sağ olsunlar. Özellikle bu konularda çok hassas davranıyorlar. Bizlere de bu manada fikirleriyle yol gösteriyorlar. Böyle bir organizasyonu bugün yapma niyetinde olduklarını ifade ettiler. Bu vesileyle sizlerle bir araya gelmiş oluyoruz. Sizlerle tabii çok yakın temas içerisindeyiz çalışmalarımız hasebiyle, siyasi çalışmalarımızdan dolayı. Bugüne kadar hakikaten basın mensubu arkadaşlarımızla ve onların imtiyaz sahipleriyle çok iyi diyaloglar içerisinde, çok iyi ilişkiler içerisinde ilişkilerimizi yürütüyoruz. İnşallah bundan sonra da böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Sizlerin de o kanaatte olduğu düşüncesi içerisindeyiz. Ben tekrar sözlerimi uzatmadan basın çalışanlarının bayramını tekrar kutluyorum. İnşallah nice bayramlarda sağlık, sıhhat içerisinde bir arada bulunma temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Sayın Vekilime arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Kenan Beyciğim, siz de basın ilan kurulu müdürü olarak, Kenan Bey, Kenan Bey basın ilan kurulu müdürü olarak şöyle kısaca sizlere bir şeyler söyleyecek. Buyurun Sayın Bey.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Değerli arkadaşlarım, e, malumunuz olduğu üzere bir Ağustos'tan beri e, beraberiz Basın İlan Kurumu olarak. Tabii e, Basın İlan Kurumu'yla bu çalışan gazeteciler gününün bir bağlantısı var. Hazır sözü almışken meseleye oradan girmek istiyorum. Tabii e, bin dokuz yüz altmış bir yılı e, basın camiası açısından önemli bir yıl. E, Basın İlan Kurumu aynen Ocak ayında kurulmuş, bin dokuz yüz altmış bir yılında ellinci yılını bugün itibariyle e, kutlayan, yarım asırdır e, sizlere hizmet veren bir kurum. Tabii ki e, bizim e, bu basın çalışanlar günüyle de alakamız var.
Niye bu kadar sarı çıkıyor?
Bu basın çalışanlar günü bin dokuz yüz altmış bir yılında e, gündeme geldiğinde tabii bir takım olaylar oluyor. Bu olaylar neticesinde e, bu tartışmaların içerisinde basın ilan kurumu da bir şekilde e, kendine yer buluyor. Neden? Çünkü biz e, basın camiasında hem patronlar e, tarafından işte resmi ilanların gazetelerde yayınlatılmasını sağlayarak onlara bir e, kaynak oluşturuyoruz. Basının devamı açısından ve özgür bir şekilde e, görevini ifa etmesi açısından. Yine e, basının bir tarafı patronlardan oluştuğu gibi bir tarafı da siz değerli e, çalışanlardan oluşuyor, emekçilerden oluşuyor. Bu arada da E, emekçilerle ilgili de Basın İlan Kurumu'nun önemli görevleri var. Sizin de malumunuz olduğu üzere biz e, bir Ağustos'tan beri dillendiriyoruz. Özellikle bir Ağustos iki bin on iki itibariyle basın çalışanlarına e, bir emanet borç para vermeye başlayacağız. dört bin iki yüz lira gibi. Biz basın çalışanlarının yanında da olacağız diyoruz. E, bu vesileyle e, yine e, basın çalışanları için e, müşkül durumda olan on yıllık kıdemini kazanmış e, basın kartı sahibi gazeteci dostlarımız e, mesleğini icra edemez konuma gelirlerse ki arzu edilmeyen bir durumdur. Onlara yine hibe şeklinde e, desteklerimiz olacak, oluyor. Artık Manisa'mızda da bu vesileyle Basın İlan Kurumu şubesini açtıktan sonra bu desteklerimiz olacak. E, yine e, vefat eden gazeteci yakınlarımıza e, hibe şeklinde desteklerimiz olacak. Biz basın çalışanlarının yanında olacağız.
Gazeteci arkadaşlar da gazetelerin çıkmaması üzerine sendikaya kadar yürüyerek orada üç gün boyunca Basın adlı bir gazete çıkararak kendi haklarına sahip çıkmak istemişlerdi. Bir noktada sivil toplumun gücü, kalemin gücü, bir noktada emeğin gücüydü bu. Ardından bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi oldu. bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinde yine gazeteci arkadaşlarımız büyük sıkıntılar yaşadılar. Ve ardından bugünü bayram olmaktan çıkardılar ve Çalışan Gazeteciler Günü ilan ettiler. Darbeler her dönem, her kesime, her insana zarar vermiştir. bin dokuz yüz altmış böyle olmuştur, bin dokuz yüz yetmiş bir böyle olmuştur, bin dokuz yüz seksen böyle olmuştur. Şimdi yarın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Mutlaka ki gazeteci arkadaşlarımızın, medyada çalışan özellikle emekçi arkadaşlarımızın, burada emek sarf eden kişilerin çok daha büyük alın terleri var, emekleri var, bir noktada gözyaşları var, kalemleri var burada, yürekleri var, zekaları ve yetenekleri var. Bunu istiyoruz ki biz hükümet olarak, devlet olarak bu gazeteci arkadaşlarımızın emekleri heba olmasın. Bu insanlar patronların iki dudağın arasında geleceklerini tayin ettirmesinler. Hem patronlar vicdanlarıyla ve hukukla hareket etsinler, hem de emekçi arkadaşlarımız, çalışan gazeteciler vicdanlarının yanı sıra hukuka uyulmasını istesinler. Bununla ilgili hükümetimizin çalışmaları oldu biliyorsunuz. Biz bu noktada çeşitli şikayetler alıyorduk. Gazeteciler sarı basın kartı almıyorlardı. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. İlkokul mezun arkadaşlarımıza tekrar yeniden hak tanıdık, bir kanun çıkarttık. Ardından gri pasaportla ilgili, hizmet pasaportu ile ilgili problemler vardı gazeteci arkadaşlarımızın. Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç'ın Sayın Mehmet Atalay'ın Basın İlan Kurumu Genel Müdürü'nün ve de bizim benim daha önce çalıştığım Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürü Murat Karakaya Bey'in katkılarıyla Kıbrıs'ta başlayan bir kıvılcımla bu Türkiye'ye taşındı. Ardından tüm gazeteci arkadaşlarımıza gri pasaport, yani hizmet pasaportu verildi görevli ise ve bunu da şimdi kaldırdık. Önce demişlerdi ki yedi yüz kişi alsın, genel yayın yönetmenleri alsın, patronlar alsın gibi. Ama biz istedik ki burada sarı basın kartı olan herkes alsın. Herkese bu hakları tanıyalım istedik ve tanıdık. Şimdi basın kanununda yeni değişiklikler yapacağız. Bazı şikayetler alıyoruz. İşte tutuklanan gazetecilerimiz var. Basın e, emekçisi oldukları için fikirlerinden mütevellit tutuklananlar diyerek bunların sayıları oldukça az arkadaşlar. Ama genellikle ülkemizdeki tutukluların nedeni daha çok teröre teşvik vermek, terörü övmek, terörü yaygınlaştırmak, terörü kutsamak. Bu nedenle içeride olanlar var. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke fikir hürriyetine darbe vuran terörist faaliyetleri övenlere müsamaha göstermez. Amerika'da Bin Laden'in bir tek tişörtünü giyerek gezemezsiniz. Mümkün değil. İngiltere'de siz e, ETA gerillalarının veyahut da İ R A gerillalarının bir tişörtünü giyerek gezemezsiniz. Hala Türkiye Batı'ya göre bence çok özgür bir ülke. Ama sizin çalışma koşullarınızın iyileştirilmesi gerekiyor. Sizin aynı zamanda gelecek endişesi taşımamanız gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Biz hem gazeteci arkadaşlarımızın çalışma koşullarını iyileştirmek hem de medyanın özgür ortamda faaliyet göstermesini sağlamak adına hükümet olarak üzerimize düşen görevleri yapmak için çaba sarf ediyoruz. Özellikle Sayın Bülent Arınç, Başbakan Yardımcısı basından sorumlu bakan olduktan sonra bu konularda oldukça büyük faaliyetler içerisine girdik. Ve inşallah ben inanıyorum ki hem Türkiye'de basın daha özgür olacak, demokrasi ileri demokrasiyle tanışacak, hem medya çalışanları, emekçileri gelecek endişesi taşımayacaklar, hem de medya patronları, medya yetkilileri gazeteleri çıkarırken zevkle çıkaracaklar. İstihdam yaratıyoruz, fikir hürriyetini yayıyoruz, özgürlüklere imza atıyoruz diyerek çıkaracaklar ve hatta kamuyla vatandaş arasında, vatandaşla kamu arasında, özelle kamu, kamuyla özel arası, özel arasında bir köprü vazifesi görmüş olmanın bahtiyarlığını taşıyacaklar. Öyle geçmişte birilerinin söylemiş olduğu gibi işte ne güzel gazete çıkarıyorsunuz, Türkiye'yi aydınlatıyorsunuz dedikleri zaman bir medya patronu biz Türkiye'yi aydınlatmak adına çıkartmıyoruz, bizim gibi düşünsünler diye çıkartıyoruz demişti. Oysa gazetecilik Türkiye'yi aydınlatmak adına çıkartılmalı, halkı aydınlatmak, insanımızı aydınlatmak, insanımızı bilgilendirmek, kamuya daha fazla vatandaşın problemlerini taşımak, kamudan da vatandaşlara yapılacak hizmetleri duyurmak noktasında bir gönül köprüsü oluşturmak, bir hizmet köprüsü oluşturmak evet bir meslektir. Bunu yapabilmek adına medya patronları da bunun zevkini taşısınlar istiyoruz.
Ben on Ocak nedeniyle bir gün önce bu yemeği vermek zorunda kaldım. Beni bağışlayınız çünkü yarın genel kurul var. Sayın Başbakanımız parlamento çalışmalarına çok önem veriyor. Yoklamaya katılmak mecburiyetindeyiz. Çünkü sizin asli vazifeniz öncelikle genel kurulda olmak ifadesini kullandığı için ben de Manisa milletvekili olarak diğer milletvekili arkadaşlarımla eğer çok önemli bir işimiz yoksa, teşkilatımızın bize vermiş olduğu bir görev yoksa, genel merkezimizin veya il teşkilatımızın bir vermiş olduğu çok önemli bir görev yoksa şu ana kadar genel kurula en fazla devam eden milletvekilleri arasındayız. Ve oradaki genel kuruldaki kanun taslaklarını gözden geçirmek, komisyonlarda görevlerimizi layıkı veçile yapmak istiyoruz. Buna en bariz bir örnek vermek istiyorum. Geçen hafta Milli Eğitim Komisyonu'ndaydım. Orada derleme kütüphanelerinin iki tanesinin sayısının azaltılması gündeme gelmişti. Ve ben daha önceden çalışarak raporumu sundum. Hem İstanbul Üniversitesi'nin derleme kütüphanesi olmaktan çıkarılmasına şerh koymak, yani karşı çıkmak, bunu yeniden düzeltelim. Ve İzmir'deki İzmir Halk Kütüphanesi'nin aynı zamanda Milli Kütüphane mesabesinde olan kütüphanenin de hem vakıf binası olması, hem fiziki şartlarının müsaade etmemesi, hem de orada çalışan kişilerin azlığı nedeniyle İzmir'deki kütüphane de kaldırılsın gibi bir zihniyetin olduğunu düşününce hemen arkadaşlarımızla beraber bir çalışma yaptık. Hem İstanbul Üniversitesi bizim için çok önemliydi. bin dört yüz elli üç yılından beri bir üniversite olarak Fatih ile beraber, İstanbul'un fethiyle beraber devam eden bir üniversiteydi. Derleme üniversite kütüphanesi olmaktan çıkartılması doğru değildi. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Kültür Bakanımızla konuştuk, Turizm Bakanı, Milli Eğitim Komisyonu üyelerimizle, başkanımızla. Bunun çıkmasına vesile oldu. Şimdi genel kurula geliyor ve bunlar aynı şekilde İzmir'de. Hatta eğer İzmir'i kaldıracaksanız ben hemen Organize Sanayi Başkanı ile görüştüm. Teşkilat milletvekillerimle, arkadaşlarımla, Manisa milletvekiliyle görüştüm. Organize sanayine taşıyalım, Manisa'ya taşıyalım. altı yedi trilyon para harcayalım. Çok büyük bir derleme kütüphanesi olarak Manisa'nın prestiji olsun ifadesini kullandım ama Sayın Bakan İzmir'de kalsın dediler. Bu noktada bir küçük de olsa katkıda bulunduk. Parlamento vazifelerimizi yapacağız. Benim bu yemeğime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çalışan gazeteciler daha iyi şartlarda çalışın inşallah. Sizlerle beraberiz. Siz bize görmüş olduğunuz eksiklikleri, yanlışlıkları, fazlalıkları bildirirseniz fazlalıklarımızı törpüler, yanlışlıklarımızdan hemen rücu eder ve doğrulara doğru yön alırız Allah nasip ederse. O nedenle gününüzü kutluyorum. Daha güzel günlerde gelecek endişesi taşımadan, rızık endişesi taşımadan özgür bir şekilde kaleminizi kullanmanızı, vicdanınızın sesini dinleyerek gazetecilik yapmanızı temenni ediyor. Saygılar sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. İl başkanıma ve merkez ilçe başkanıma teşrif ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın